Merhaba dostlarım, ben Serdar ve The Elder Scrolls beş Skyrim'e hoş geldiniz. En son Glenmoril cadılarını öldürmüştük. Bakın bunu çok iyi hatırladım. Kafalarını kesmiştik. Hatta ben bir tanesiyle yetinmemiştim. Hepsinin kafasını kesmiştim. Çünkü hepsinden nefret ediyordum. Çünkü bunlar yoldaşları lanetlemişti, kandırmışlardı ve hepsini bir kurt adama çevirmişlerdi. Sonsuza dek. Ee, aslında sonsuza dek değil. Şimdi onu şey yapmaya çalışacağız galiba ve yoldaşlar görevinin yavaş yavaş sonuna doğru mu geliyoruz? Öyle bir şeyler vardı. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Nereye gidelim? Yoldaşların yanına döneceğiz. Ejder Konak'tan gitsek bizim için daha kısa mesafe olur diye düşünüyorum. Yoldaşların en değerli eseri Ysgramor'un beş yüz yoldaşları yönettiği zaman elleriyle dövmüş olduğu bu sıradan parçalardır. Daha önce söylediğim gibi Ysgramor, e, Nordların e, kahramanı. Hani kahramanı. Bu insanları Sky, Skyrim'e getiren adam. İnsanlar derken daha doğrusu insan ırkını şeye getiren adam. Tamriel'e getiren adam dersem daha uygun olur. Neyse. Şimdi buradan devam ediyoruz. Çok böyle acayip bir şeye geldik. Şuradan atla. Tam böyle de olur. Hafif bir kasma mı var sanki, bana mı öyle geliyor? Neyse, bu sorunları geçtik zannediyorum ama. Hah, iyi şey yapıyor. Böyle.
The Silver Hand. They finally had the nerve to attack Jorrvaskr.
These two aren't a problem anymore.
We got most of them. The Silver Hand.
Aa, saldırmışlar.
They finally had the nerve to attack Jorrvaskr. We got the Silver Hand. They finally had the nerve to attack Jorrvaskr.
Tamam, anladım anladım. Buraya gelmişler, tamam.
We got
Neler neler var. Izgara pırasa mı? Zehirlenmeyi tedavi et.
most of them.
Açıkçası zehirli falan bilemiyorum ama.
Right.
Kimi geldiler?
These two aren't a problem anymore.
Buraya saldırmışlar. Gümüşeller. Şey ne? Ne yapıyor?
Silver Hand. They finally had the nerve to attack Jorrvaskr.
Bun, tüm bunlar olurken şeyler ne yapıyor? Gardiyanlar hiçbir şey. Hiçbir halt yapmıyorlar.
We got These two Silver Hand.
Öyle ortalıkta duruyorlar. Neyse. Şunu alayım ben.
They finally had the nerve to attack Jorrvaskr.
Ee, hadi bakalım. Bir içeri dalalım bakalım. Ne var ne yok.
We got most of them.
İşe buraya mı geldiler? Yani sonuna kadar savaşacak mıyız şimdi? Anlamadım ben. Hadi dost. Hadi kızım.
Where have you been?
Kodlak'ın emrini yerine getiriyordum.
I hope it was important, because it means you weren't here to defend him. The Silver Hand.
Tabii ki önemli bir şeydi.
They finally found enough courage to attack Jorrvaskr. We fought them off.
Evet.
The old man, Kodlak, he's dead.
Tamam ya, sorun yok. Başka zarar gören var mı?
No, but they made off with all our fragments of Wulfrad.
Sorun yok, sorun yok.
But you and I are going to reclaim them. We will bring the battle to their chief camp.
Tabii ki gidiyoruz.
There will be none left living to tell their stories. Only songs of Jorrvaskr will be sung. We will avenge Kodlak, and they will know terror before the end.
Sakin, sakin, sakin. Kandaki onur.
Shame.
Başka zarar gören var mı falan filan.
I thought we were getting along so well.
Dur bakalım. Altın burada.
I'll head back to Riften if you should have second
Kodlak, Akyeli. Aa bu çıplak. Bunun üzerinde hiçbir şey yok. Çok ilginç. Neden böyle? Ne oldu? Aa, bu da yaralanmış. Zarar görmüş işte, Allah Allah. Nasıl? Aa şey yok. Şey gitti. Uzkret gitti. Şey, Miyol gitti.
I can to the warriors at Jorrvaskr for as long as I can remember.
Uzkret değil. Neyse. Hadi bakalım. Savaşa giriyoruz. Baylar bayanlar.
I see everything, hear
Bakalım nereye doğru gideceğiz. Ana karargahlar dediler. Burası ne? Kayan gölgesi. Ben buraya nasıl gideyim? Nereden gireceğim ya? Gece gözcüleri tapınağı. Neyse. Ben o zaman buradan oraya yavaş yavaş gideceğiz yani.
everything.
Bunun başka bir şeyi yok. Bir yatakta uyuyunca dinlenirsin. Hatta kendine ait bir yatakta uyuduğunda daha iyi dinlenirsin. Peki kendime ait bir yatakta uyurum ben. Sorun yok. Kanepede de uyuruz. Samanlıkta da uyuruz. Ahırda da uyuruz. Atın üzerinde bile uyurum ben. Hiç sorun yok. Ama şu uyumak istemiyorum. Sorun o. Sakin sakin. Yok buradan geçmeyeceğiz. Abicim ap, apla. Sen lütfen oradan sakin ol. Tamam yeterince yakın. Al. Yeterince yakındık zaten. Hadi hadi kaçalım. Vurduk kaçalım. Kadını vurduk hadi. Koş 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 koş. Yani bir tek benim mi atım var bu oyunda? Başka kimsenin atı yok mu? O kadar ahır var, o kadar at var ama yani kimse at sürmüyor mu? At arabası kullanan şey var sadece. Bir tane adam var her şehirde. Ee, o şey yapıyor böyle taksi gibi. Tavşan. Heh. Bunlar kim be? Ha devler ve şey, tamam. Biz bunları direkt geçelim. Bu arada G T A beşi PlayStation'a aldım. Oynamaya başladım. Ee, video çekmeye başlamadan her şeyin ne olup ne bittiğini, her şeyi böyle iyice bir anlayacağım. Bilgisayar çıktığında da bilgisayar da alacağım. Oradan video çekmeye başlayacağım. Bilgisayar çıktığında ama sanırım sonbaharda çıkıyordu. Daha önce söyledim mi? Bilmiyorum. Ejderha uzak dur abiciğim. Lütfen. Yalvar. Uzak dur ya. Yani bir de senin bir şey yapacağız. Her şeyin ortasında. Ee, bak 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 bak. Kaplana bak, bekliyor orada. Uzak duralım lütfen. Uzak duralım. Sen bu atla boy ölçemezsin. Atım ölümsüz benim. Lütfen uzak dur. Arkamdan da geliyor mu? Al koşuyorum. Al. Madem o kadar istedin al koştum. Hadi görüşürüz. Bak tavşan var. Tavşan gibi uslu usludur. Kimseye saldırma. Ha, gel, gel tavşan ye beni yiyeceğine. Daha iyidir. Daha lezzetlidir. Ben birçok savaşa girdim. Birçok yerimi kestiler benim. Çok enfeksiyon da kaptım benim. Etim enfeksiyonlu et. Tatlı olmaz enfeksiyonlu et. Oo geyiklere bak. Geyik senden daha hızlı koşuyor benim atım ya. Haha sen bir de kendinle övün geyik. Benim atım daha hızlı koşuyor. Al.
This what you want, huh?
Al. Sen. Dur. At sakin ol bir dur ya. Aa, bunun el freni yok mu ya? At sakin ol. Dur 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 dur. Ha. Al. Dur oğlum. İneceğim ben bu attan aşağı. Şimdi senin canını almazsam. Al bakalım. At hallediyor. At halledecek. Vallahi at halledecek. Dur, ata sıktık yanlışlıkla. Oba. Oo, headshot almışım ha. Sıkı bir headshot almışım. İyi, hoşuma gitti. Var mı burada bir şey? Şunu alayım. Kaç tane okum kaldı benim? dört yüz yirmi beş tane çelik ok kaldı. Hiç sorun yok. Ejderha sesi duyuyorum. Başımıza bela olmadan içeri gelelim. Hoş geldin Vilkas. O bayağı giyinmişsin sen yalnız ha. Kuşanmışsın. İyi iyi güzel. İyidir öyle, iyidir. Hadi. Şunların liderlerini falan soyup soğana çevirelim. Her şeyi yıkalım yakalım. Şşş. Yalnız sakin sakin gidelim de şey yapmayalım, tamam mı? Sakin Vilkas. Son derece sakin olacağız. Anlaşıldı mı? Sen Vilkas'sın değil mi? Farkas değilsin. Yok. Farkas zeki olanı. Sen buraya bir gelsene aç. Gel gel gel. Şöyle yakından yakından. Al bakayım. Lan. Oğlum. Lan. Allah Allah, bir türlü şey yapamadım. Çüş be. Oklara bak, her şey, hep, hep, hepsi yerde. Olmuyor böyle. Olmuyor. Olmuyor. Tamam, eski usule geçtik. Eski usulün ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle yapacağım. Bu ne? Demir bileklik. Ben de kopmuş el zannettim. Çelik oku al. Şunu al. Şöyle şöyle gideceğiz. Yavaş yavaş. Diğer taraftan mı? E ben neden buraya geldim o zaman? Amacım neydi yani? Nereden geçeceğim? Ha, bu taraftan geçeceğim. Anlaşıldı, tamam. Gel bakalım Vilkas, yavaş yavaş. Abiciğim sen sakin ol lütfen. Bu tarafa mı geliyorsun? Gel gel. Gel. G G yaparım seni.
Huh?
Yok bir şey, yok yok yok. Gel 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 gel. Hafif hafif sen gel bu tarafa.
Just the...
Ahahaha. Çok hoşuma gitti bu ölüm şekli. Var mı başka? Burada bu ne? İyileşme iksiri hemen al. Bu ne? Al şarap falan filan, bunları boş ver. Bunlar gerek yok. Nereden gidiyoruz? Şuradan. Herhalde. Oo, hızlı hızlı gidiyoruz. Şey yaparken bile tamam. Oho. Komşu. Misafir geldi. Oh shit. Dur abi, sakin ol, sakin ol.
Over here!
Oba. O o o o. Deli gibi vuruyor adam. Deli gibi vuruyor vallahi, deli gibi vuruyordu. Vilkas nasıl?
We're going to make them pay.
Tabii ki. Hadi bakalım. Bu ne? Demirciliği arttırıyor ama demirciliği artmasına fazla gerek yok şu anda. Zaten yeterince arttı. İstediğimiz noktaya da geldi. Şu karma karışıkmış ama. Tabii elimde skeleton key olduktan sonra. Meşale. Neden sandığa meşale konulur ki anlamadım. Ne saçma bir iş.
All right.
Ne saçma bir şey. Sandık yanmaz mı kardeşim? Saçma sapan meşale koyuyorsunuz sandığa Allah aşkına. Burada bir yer var. Bu ne? Şunu açmaya çalışalım. Açtık. Çok güzel. Ne varmış burada? Aha. Çok hızlı vuruyor bununla. Ama ve lakin. Bir süre yalnız gideyim. Böyle hançerle devam edeceğim ya. Bu arkamdan gelen e, şeyler çok sorun çıkarıyor. Arka, hakikaten çok sorun çıkarıyorlar. Başka ne var burada? Bunu açtım mı? Açmışım. Devam o zaman yola. Yolcudur Abbas, fark ba bağlasan durmaz. Geldik mi? Boss Battle'ın olduğu yere. Farkası yalvarırım ses çıkarmadan git. Allah kahretmesin. Ulan gel ne olacak? Aha, ah. Var mı başka? Adam deli gibi vuruyor şu anda. İnanılmaz bir hızla vuruyor.
Cüce oku mu? Cüce oku çok, çok güzel. Hastalık tedavi. Ha, buna ihtiyacım vardı. Ork yayına hiç gerek yok. Külçe gümüşe hiç gerek yok. Ha zaten aşağı ineceğiz buradan. Nereden açıyoruz? Şuradan. Burada ne var? İyi, direkt aşağı ineriz buradan. Hadi bakalım. Kayan gölge mahzene, mahzene de girdik. Sessiz sessiz devam edelim yolumuza. İnşallah Farkas gene ses çıkar, şey Vilkas gene ses çıkarmazsa.
What was that?
Yok bir şey, yok yok, vallahi yok, vallahi yok. Farkas, Allah seni kahretmesin Farkas. Senin beceriksizliğin yüzünden Farkas neler yapıyoruz ya. Bak adamın kafasını kestim. Normalde adamın boğazını kesecektim. Olmuyor, olmuyor. Hadi bakalım. Ya tek başıma gitsem o istediğim şeyleri yapacaktım. Çok pis hareketler yapıyor şey hançerle sinsi sinsi gittiğimiz zaman. Ama sinsi sinsi gidemiyoruz çünkü arkamızda ee, Vilkas hayvan gibi geliyor. Direkt kütük gibi geliyor. Aleykümselam. Bakın şimdi ben size ne yapacağım. Sen daha savunmasız görünüyorsun. O yüzden sana şöyle bir tane sıkalım. Orada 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 bak. Orada bir şey var. Oraya git. Vilkas neden direkt alıyorsun ahbap? Hah, neden direkt alıyorsun? Beklesene. Allah Allah. Bekle, benim saldırmamı bek. Ya tek başına gideceğim birazcık. Tek başına. Başka türlü olmaz bu iş. Neyse. Olağanüstü iyileşme iksirini alalım. Şuradan devam ediyoruz galiba. Evet. Al, dur dur dur. Sen daha bloklamaya devam et. Başka var mı isteyen? Geliyorum. Merhaba. Kurt adam, olduğun yerde kalırsın inşallah. Seni bir daha dışarı çıkarmam ben. İşte böyle. Senin de bir e, lootlayalım. Yağmalayalım. Çok harika. Devam. Sanırım çok...
Never should have come here.
Ya aman senin haydutuna da var ya, senin yağma şeyine de al. Kafanı keseceğim ben de. Kedi kafalı. Hah. Yalnız bu bildiğiniz kedi. Haberiniz olsun ya, bu bildiğiniz kedi. Şu kafasını alabiliyor muyum? Sadece kafasını. Vücudunu da mı taşımak zorundayım? Yo ama ya çok ağır oluyor. Taşıyamıyorum. Tamam. Yok mu taşıyabileceğim bir şey? Kemik falan taşırım, bunları falan taşırım. Burası bildiğin işkence odasıymış yani.
Daha ne kadar dolanacağız ya hakikaten. Ya gelin gelin hadi gelin.
Thought I heard something.
Allah Allah, boş boşuna dolanıyoruz yemin ederim. Şu savaştığımızdan fazla yürüyoruz ya. Gel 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 bakayım. Ya git bir şarkıcı ol, ne bileyim bir ressam ol, bir artist ol. Allah Allah, git bir çiftlik işlet. Neden böyle şeyler yapmak zorundasın sen, kimsin? Al al. Of, çok pis öldürdüm. Çok pis öldürdüm. Neyse devam. Şunu şuradan atlayalım. Bu ne? Baştan sığınağa mı döndüm? Ne saçma iş bu. Şaka mı bu? Bu ne? Gelin bakalım.
By Ysmir, you won't leave here alive.
Hadi ya. Buradan sağ çıkmayacakmışım diyorlar. Böyle bir şey de oldu mu? Al. Al. Dur toplayalım şunların şeylerini. Dur bakalım sakin. İyi. İyi. Bu ne? Ha, bu oturadım. O, oturarak toplayacağım. Ben benim işim bu. Gel otur, sen de otur gel. Ha al. Şimdi oturmayabiliriz artık. Ben buradan falan dönemiyorum ben bir yerden. Yok mu böyle gizli bir şey? Hah. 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 İşte böyle ya. Bana böyle şöyle kolaylık kolaylık yapın, yalvarırım. Haydi bakalım. Devam. Aslında en fazla bir şey kalmadı. Bundan sadece bir görev daha var. Onu da gelecek videoda yapacağım. Şimdi sadece Wuuthrad'ın parçalarını birleştireceğiz ve Wuuthrada sahip olacağız. Şöyle bir hızlı hemen şey yapalım. Düşmanlarımız gelmeden önce. Ejder Konak hemen. Muhafızlar cezaları çok fazla olan kişileri gördükleri anda saldırıya geçerler. Deme.
The others have probably...
Haydi bakalım. Cenazeye gidiyoruz. Senden önce varacağım oraya. Senden önce varacağım oraya. Vallahi ondan önce vardım.
Who will start?
I'll do it.
Başlayın.
Before the ancient flame, we grieve.
We grieve. We grieve.
Vilkas nerede kaldı ya?
At this loss, we
We weep.
Farkas. Yok, Vilkas yok. Ben böyle mal mal duruyorum.
For the fallen.
Hiçbir şey söylemeden.
We shout. Shout.
Hadi bakalım. Ha, Vilkas da geldi.
And for ourselves. We take our leave.
We take our leave.
Güzel, hoşuma gitti bu şey. Sözler hoşuma gitti gerçekten. Game of Thrones'daki şey gibi, Night's Watch'un e, yemini gibi.
Ben ne yapayım?
His spirit is departed. Members of the Circle, let us withdraw to the Underforge. Grieve our last together.
Do you have the fragments of Wuuthrad still? I'll need to prepare them for mounting again.
Tamam. Al bakalım.
Don't get too flowery on me, lad. Of course, I have... There's another piece that Kodlak always kept close to himself.
Hmm.
Could you go to his... I'm not sure I'm the best one to go through his things.
Memnuniyetle.
Thank you. I'll be... Hmm?
Yok bir şey.
Hmm.
Bir parça daha varmış. Onu gidip alacağız şimdi. Nerede o parça? Şey, bu tarafta, şeyin odasında. Kodlak'ın odasında. Seviye kırk üç. Zırhları geliştirmem gerekiyor. Tılsımlama yeteneğini geliştireceğim. Evet, tılsımlamayı kesinlikle geliştirmem gerek. Tılsımlama geliştirdiğim zaman e, zırh, zırhlarıma iyice, iyi, çok süper tılsımlar basayım. E, şey yapmasın. Ama bayağı geliştirmem gerekiyor başka bir şeylere. Wuuthrad parçası Kodlak'ın günlüğü. Şunu bir okuyalım ya. Ee, kitaplar. Kodlak'ın günlüğü. Ben bunu daha önce okumuştum. Ben böyle o zaman e, sağ, yavaş yavaş geçeceğim. Siz durdura durdura şey yaparsınız. Okursunuz. Videoyu durdurarak okursunuz isterseniz. Çünkü güzel şeyler var içinde. İsterseniz bir okuyun yani. Ben okumanızı tavsiye ediyorum. Yani gerçekten çok ilginç şeyler var. Bakın mesela burada adlarımız falan geçiyor. Tolgar bizim adımız çok geçiyor bugünlükte. Haydi bakalım. Yanımıza aldım da şey olsun. Şunu da şöyle şey yapmadan çalalım. Çifte saldırı yeteneği otuz dokuz olmuş. Aslında fena da olmamış yani. Gene de iyiymiş ha. Bu ne? Geç bunlar geç. Fazla uzatmadan gidelim. Şu Wuuthrad artık bir dövsün adamımız. Neden parçalanmış ki bu Wuuthrad? Elfler mi yaptı acaba? Büyük bir ihtimalle elfler yapmışlar. Lütfen çekilin yolumdan.
I never thought they would actually let me join the
<clears throat> Her bölgenin suç kaydı ayrı tutulur. Akçalarından birisinin ıssız kentte hiç suç, suç kaydı olmayabilir. Skyrim eyaleti diyor ama orada Skyrim aslında daha çok farklı bir ülke gibi davranıyor. Farklı bir devlet gibi. Yoksa imparatorluk burayı darmadağın ederdi. Thalmor da darmadağın ederdi. İç savaş olmazdı yani. Hemen ezerlerdi şeyleri, notları. Ama ezemezler notları ya. Neden ölüyorum? Çünkü ee, ocak altına gitmem gerekiyor mu? Aa, şey verecektim ben ona. Geri gideceğim, geri. Dur dur dur. Durun, geliyorum. Sakin. Circle'ın şimdi iki tane boşluğu kaldı. Bir tane Skjor öldü, bir tane de şey öldü. Kodlak öldü.
You're back.
Tabii ki döndüm.
Thank Your shield siblings have withdrawn to the Underforge.
Hadi bakalım.
I think they're waiting for you.
Peki.
The old man had one wish before he died, but he didn't get it. It's as simple as that.
Ama alması gerekiyordu.
Being Moonborn is not so much of a curse as you might think, Vilkas.
That's fine for you, but he wanted to be clean. To meet Ysgramor and know the glories of Sovngarde.
Hmm, kurt adam olmak istemiyordu kendisi.
But all that was taken from him.
And you avenged him.
Kodlak did not care for vengeance.
No, Fathers, he didn't. And that's not what this is about. We should be honoring Kodlak, no matter our own thoughts on the blood.
Doğru.
You're right. It's what he wanted. He deserved to have it.
Haha. Boşver gitsin.
Kodlak used to speak of a way to cleanse his soul, even in death.
Neden bunlar sürekli yüzlerini boyuyorlar ki?
You know the legends of the tomb of Ysgramor.
There the souls of the Harbingers will heed the call of Northern You can't even enter the tomb without Wuuthrad.
Hmm, Ysgramor'un şeyine, mezarlığına gideceğiz. Gerçekten iyi olacak.
And it's in pieces, like it has been for a thousand years.
And dragons were just stories, and elves once ruled Skyrim. Just because something is, doesn't mean it must be. The blade is a weapon, a tool.
Çok güzel bir söz. Çok hoşuma gitti. Ee, bundan, bundan sonra bunu hayat felsefem olarak yapacağım.
Tools are meant to be broken and repaired.
Is that... Did you repair the blade?
This is the first time I've had all the thanks to our shield brother.
Wuuthrad.
The flames of Heroth have reforged the shadow.
Ve Wuuthrad.
The flames of Kodlak shall fuel the rebirth of Wuuthrad, and now it will take the future once more.
Ysgramor'un insanları tam bir ele getiren adamın silahı.
As the one who bore the first, I think you should be the one to carry Wuuthrad into battle. The rest of you, prepare to journey to the tomb of Ysgramor for Kodlak.
Memnuniyetle. Wuuthrad mı oldu?
Aha Woodrat. otuz vuruyor ama ya. Elflere karşı ölümcüldür. Şimdi şöyle aldım elimize. Ha birazcık böyle gidelim ya. Birazcık heyecan olsun. Ya görevi şimdi yapmayacağım da bir demirciye gidip şeyi güçlendireyim. Oo adamlar dört göz şey yapıyorlar. Koşa koşa gidiyorlar. Ben de koşa koşa gidiyorum da ben demirciye gidiyorum yani koşa koşa. Adamlar direkt koşa koşa gidiyorlar şeye. Ee, intikam şey yapmaya daha doğrusu. Ysgramor'un mezarına. İşte saygı budur. İşte hizmet budur. Çok hoşuma gitti bu iş. Şimdi hemen yapmam gereken bir dakikalık bir iş var. Nereden alacağız bunları? Buradan külçe demir mi alacaktık? Külçe demirimiz kaldı mı? Sorun o. Külçe demirimiz daha kalmadı. Gidip alalım. Daha yok. Orada kalmadı yani bitti. Saat kaç? Yanımda da yoktur herhalde. Nasıl geliştireceğimi de bilmiyorum açıkçası. Peki biliyorum ya şurada hemen şey var da hangi malzemenin gerektiğini de bilmiyorum. Zaten direkt şey diğer şey yanımızda olacak. Ne bu? Biley taşı. Woodrad'ı geliştiremiyor muyum yani ben şimdi? Neden? Neden? Ha. Tamam, demircilik, demir geliştirici yapalım. Tamam, o zaman sorun yok. Ee, ne diyelim o zaman? Ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayat yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle. Bay bay.